Efendim merhabalar, yeni bir bölümle karşınızdayım. Aslında bu bölüm için Azizli Bağları'na geldim ama nasıl geldim? Evet, burada öğrendiğimiz bir habere göre Adile ablamız evinde akrepleri görüyor. Ondan sonra onlarla mücadele etmeye başlıyor. Ama tabii ki tek başına nasıl mücadele edebilir? Biz de yerinde görüntülemeye geldik arkadaşlar bu durumu. Adile ablanın bir isteği var. Yetkililerden bir an önce bu akrep sorununa çözüm istiyor. Çözüm bulmasını istiyor. Keza evde torunu yaşıyor. Evet, en çok da ondan korktuğunu söyledi. Biz biraz önce konuştuk. Şöyle gelin isterseniz bir de kendisine kulak verelim. Evi burası.
Tamam o zaman akşam
Bu şekilde.
tamam.
Azizli köyündeyiz söylediğim gibi. Bir an önce işte belediyedir, valiliktir, tarım il müdürlüğüdür. Buraya Adile ablaya yardım etmeli. Çünkü gerçekten korkunç bir durum. Biz akrebi de gördük, yakaladığı akrebi.
Tamam ben seni sonra arayayım. Abi biz yardım istiyoruz. Durumumuz bu. Bizim evimize her gece akrep çıkıyor. Çocuklarım korkuyor. Torunum var özellikle 9 aylık. Çocuklar şu anda evi terk etti. Burada değiller. Biz de burada da yaşamıyor. Biz evimizi böyle bıraktık. Kızım evine gidiyor. Öbür oğlum evine gidiyor. Çoluğum çocuğum çok zor durumda. Biz yardım istiyoruz. Biz çok çabaladık, ilaç aldık ama bir baş edemedik. Belediye de geldi. Belediye de baş edemedi. Her akşam çıkıyor. Yani durumumuz vahim. Çıkacak. Sana doğru geliyor.
Yavrulara
Doğuracak bu da.
Siz onu
Çıkarayım büyük kocaman. Ah!
Gitsin gitmiş.
Ay!
Sen git ileri git. Bir şey olmaz, ben tutarım.
Dur abla.
Yok kız sıçramaz öyle.
Hafif, hafif bir şey yap.
İstemiyor ses var ya. Geliyor geliyor, emekli diş çıkartacak. O soyka. Ha, bir de yavruları var bak ha. Bak yavrular küçücüğü de kocaman olmuş biliyor musun? Şimdi kaç canlandı kaçıyor gördün mü? Ya.
Al abla bir daha.
Vallahi çok korkuyor.
Bir dünya öldürdük, bir dünya.
Şu anda Adile ablayla beraberim. Ablam senin bir feryadın var. En çok da torunun için korkuyorsun değil mi?
Evet benim, evet torunum 9 aylık küçük. Çünkü biz akşam nöbetleşe yatıyoruz. Akrep her gün evde. Gece çıkıyor, gece yarısı akrep çıkıyor. Biz yatamıyoruz. Biz de bir yardım eli uzatsınlar, bizi bu dertten kurtarsınlar.
Kaç gündür bu durumla karşı karşıyasın?
Bir hafta 10 gündür böyleyiz.
İlk ne zaman fark ettiniz? Yani gece mi gündüz mü?
Gece.
Gece.
Gece bebe, evet bebe yatağına tırmanırken yakaladık.
Sessiz sessiz çıkıyor öyle mi?
Ama bir tane değil, birkaç tane.
Birkaç tane.
Evet.
Allah kolaylık versin abla.
Sağ ol, Allah razı olsun.
Şimdi bu feryadını inşallah duyurmaya çalışacağız.
Duyursun yani, duysunlar artık yani. Ben dünya kadar ilaç aldım. Dayanamadım, belediye gittim, belediye geldi. Ama bir faydası olmadı bize.
Olmadı değil mi?
Olmadı. Bir akrep ilacı yokmuş Yozgat'ta. Türkiye'de yokmuş.
Anladım. Peki ablam. Allah kolaylık versin. Allah göstermesin. Siz de zaten evde kalmıyorsunuz değil mi?
Yok, evde kalmıyor.
Evi gördük. Her şey toplu zaten.
Evet, her şey toplu. Biz her gün akrep arıyoruz.
Hı hı.
Akrep aradığımız için eyvallah bullak. Taşınmış gibiyiz.
Doğru. Şu an nerede kalıyorsunuz peki?
Oğlum evinde kalıyor. Kızım evinde kalıyor.
Köyde mi yoksa Yozgat'ta?
Yok. Yozgat'a gidip geliyoruz.
Anladım. Peki Allah kolaylık versin ablam.
Hadi Allah razı olsun abi, bize yardım edin. Gerçekten zor durumdayız.
Evet. İşte Adile ablanın feryadı görüyorsunuz arkadaşlar. Yetkililerden bir an önce bu duruma çözüm aranıyor.
Evet, biz yardım istiyoruz. Çözüm arasınlar, bizi kurtarsınlar artık yani ölecek mi ki?
Hı.
Yani akrep her gün evimizde. Şu bebeğimiz var yani, bebekten biz zor durumdayız.
Evet.
Hani kendimizden geçtik artık.
Doğru. Efendim işte gördüğünüz farklı bir bölüm oldu bu bölüm. Burada Adile ablanın sesine, çığlığına kulak verdik. Bir an önce yetkililerden bizim de isteğimiz bir an önce bu soruna çözüm bulunması. Tarım İl Müdürlüğü olur, valilik, belediye.
Aa, akrebi gördü, kafayı bozdu.
Efendim bir başka videoda görüşmek üzere.